Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda özellikle battaniyelere çok yakışacağını düşündüğüm, örmesi gayet kolay ve zevkli bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Kalın iplerle bebek battaniyesini bu desenle örerseniz kabarık güzel bir sonuç alırsınız. Aynı deseni yelek ve hırkada örerseniz eğer güzel bir takım elde etmiş olursunuz. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar desenimiz tek sayı üzerine kuruluyor ve ben 35 tane bu şekilde ilmeğimi attım ve bir düz bir ters üzerine sanayi tipi lastiğimi ördüm. Çünkü bu desene bu lastiğin çok yakışacağını düşündüğüm için bunu tercih ettim. Eğer bir battaniye örecekseniz bu kısmı haraşa, hırka veya yelek örecekseniz de mutlaka bu lastiği örmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde 35 tane ilmeğimizi attıktan sonra veya dilediğimiz sayıda bir düz bir ters üzerine sanayi tipi lastiğini ördük ve örgümüz arka taraftan desen kurulumuna başlayacağı için hemen yine bir düz bir ters olarak sıranın sonuna kadar geleceğiz. Hemen başlayalım. Evet, şimdi şişimizi aldık elimize, gördüğümüzün aynısını öreceğiz ve bir düz bir ters örerek sıranın sonuna geleceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde örüyorum. Bu örmüş olduğumuz sıra desenimize dahil değil. Desenimiz arkadan kurulduğu için ve burada da bu deseni takip ettirmek istediğim için bu lastiği o yüzden bir düz bir ters olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonuna kadar lastiğimi yine bir düz bir ters ördüm ve arka taraftan ilk sıramızla başlıyoruz. Desenim kurulumuna alt sıra desenimiz çıkıyor. Şimdi ilk ilmeği aldıktan sonra bir doladım, bir ters ördüm, bir doladım, bir ters ördüm, bir doladım, bir ters ördüm, bir doladım, bir ters ördüm şeklinde sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri bu şekilde örüyoruz. Bakın bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola şeklinde ilmeklerimi örüyorum. Bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola şeklinde sıra sonuna kadar örelim. Örgümüzün arkasından bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola buraya kadar geldik ve ikinci sıradayız, ön taraftayız. Şimdi ilk ilmeğimizi alıyoruz. Bakın bir dola, bir düz, bir dola var. Bu üçünü beraber örüyoruz. 3 ilmek beraber, bakın bir dola, bir düz, bir dola. Bunun üçünü beraber alıp örüyorum. Bir ters araya ilmek örüyorum. Tekrar bir dola, bir düz, bir dola, bu üçünü beraber alıp örüyorum.
Bu sıra biraz size sıkıntı, yani işinizi ağırlaştırabilir sadece. Ördüm. Araya bir ters. Bir dola, bir düz, bir dola. Bu üçünü beraber alıp örüyorum. Yani kesiyorum 3 ilmeği birden. Araya bir ters. Tekrar bir dola, bir düz, bir dola, üçünü beraber alıp kesiyorum. Araya bir ters. Bir dola, bir düz, bir dola, üçünü beraber alıp kesiyorum. Araya bir ters. Bir dola, bir düz, bir dola, üçünü beraber alıp kesiyorum arkadaşlar. Bir ters. Yine bir dola, bir düz, bir dolayı kesiyorum. Sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri bu şekilde örüyoruz. Araya bir ters. Bir kez daha gösteriyorum. Bir dola, bir düz, bir dola. Bu üçünü beraber örüyorum. Sonra tekrar bir ters. Şimdi kalan ilmeklerimizi arkadaşlar örelim. Tekrar buluşalım. Bakın şu an durumumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldik. Ne yaptık bu sırada? Bir dola, bir düz, bir dola, üçünü beraber ördük. Araya bir ters. Bir dola, bir düz, bir dola, üçünü beraber ördük. Bir ters. Yani sıranın sonuna kadar bu şekilde bütün ilmeklerimizi ördük. İlmek sayımız yine eski sayısına düştü. Şimdi geliyoruz burada arka tarafta 3. sırada ilk ilmeğimi örmeden alıp bakın burada 3 ilmeği kestiğim ilmek var. Bu ilmeği örmeden şişime alacağım. İp alttayken bunu aldım ve arkadaşlar düzü öreceğim. İp altta bu ilmeği aldım, düzü ördüm. İp alttayken bu üçlü kestiğim ilmeği aldım, bir tane düz. Bakın gördüğümün aynısını ördüm. Bu ilmeği aldım, üçlü kestiğimiz ilmek bu ve bir düz ilmeği aldım, bir düz ilmeği aldım, bir düz ilmeği aldım, bir düz ilmeği aldım, bir düz şeklinde sıranın sonuna kadar örüyorum. 3 tane kestiğimiz ilmeği örmeden alıyoruz, bir düz örüyoruz. İlmeği alırken ipimiz altta oluyor. Bir düz ilmeği al, bir düz ilmeği al, bir düz şeklinde sıranın sonuna kadar gidiyoruz.
Ve bu ilmeğimizi de aldık. Son ilmeğimiz ters. Ve ön tarafa geçtik arkadaşlar. Bakın ip atlatmalarımız ön tarafa düştü. Görüyorsunuz. Dördüncü sıraya başlayalım. Şimdi bu dördüncü sırada arkadaşlar şu örmeden aldığımız üçlü ilmekleri, kestiğimiz ilmekleri almıştık bir alt sırada. Yine onları örmeden alacağız. Başlayalım. Aldım. Ters ilmeği ters örüyorum. İpi alta aldım. Bu ilmeği yine aldım. Ters, ipi alta aldım. İlmeği aldım. Bir ters, ipi alta aldım. Bu ilmeği aldım. Bir tane burada bir ip atlatma olacak. Bir tane de bu tarafta olacak. Bakın altta şu an bir ters, bir ilmek al. Bir ters, bir ilmek al. Bu sırada ipimiz aşağı yukarı mutlaka hareket edecek. Dikkat edelim. İp alttayken ilmeği aldık. Bir ters, ilmeği aldım. Bir ters, ip altta ilmeği aldım. Bir ters, ilmeği aldım. Bir ters, ilmeği aldım. Bir ters, ilmeği aldım. Bu sıramız da bu şekilde. Bir ters, ilmeği yine aldım. Bir ters, ilmeği aldım. Bir ters, ilmeği aldım. Bir ters, ilmeği aldım ve son ilmeğimiz ters. Bakın arkadaşlar desenimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi arka taraftan bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekler de dahil. 5. sıramız hepsi ters. Evet, sıranın sonuna kadar örgümüzü ters örüyoruz. 5. sırada. Evet, örelim 5. sıramızı. 5. sırada bütün ilmeklerimizi ters ördük ve 6. sıra son sıramız, hepsi düz. Ve bu 6 sırada desenimiz, ilk sıra desenimiz bitmiş oluyor. Tekrar arka taraftan desenimizi yine kuracağız. Hemen sıranın sonuna kadar ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Yine videoyu şu kısma çekeceğiz ve tekrar kurmaya başlayacağız desenimizi. Ama ben kısa bir miktar size yine orayı anlatacağım kurmayı. Şimdi bütün ilmeklerimiz 6. sıramız ve önden düz örüyoruz. Ve bu sıramız bitiyor. Bir bakalım ne durumdayız. Son ilmeğim ters. Bakın arkadaşlar.
Şimdi tekrar desenimizi buradan arka taraftan kuracağız. Nasıl başlamıştık? İlk ilmeği aldım. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters şeklinde gitmiştik sıranın sonuna kadar ve bu şekilde kurmuştuk. Desenimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bir miktar öreceğim. Daha sonra sizinle buluşalım. Evet, örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, desenimi 4 sıra sizler için çalıştım. Çok güzel bir model oldu. Kabarık, hoş, güzel bir model oldu. Örgümüzün arkası da güzel. Bakın. Orada da kendiliğinden farklı bir desen çıkıyor. Ama ön tarafı harika. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Bununla güzel bir süveter örmeyi planlıyorum erkek çocukları için. İnşallah o videoda da görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.